Kars, Ardahan, Iğdır Sanayicileri ve İş İnsanları Yardımlaşma Derneği'nin başkanı Haşmet Uçar'ın oğlu yirmi beş Mayıs Pazar günü Başiskele'de gerçekleşen törende evlendi. Haşmet Uçar'ın oğlu Sezer Uçar ile Ecenur Mutlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın kıydığı nikah töreni ile dünya evine girdiler.
Bir kez daha evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınız imza altına alındı. Ben de Medeni Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Törene Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, İYİ Parti İzmit İlçe Başkanı Haluk Tam Yüksel, Kuyumcu Esnafı Faruk Mamik, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İstihdam Daire Ofisi Başkanı Öztekin Kaşıkçı, Kocaeli Gençlik İl Spor Müdürlüğü Başkanı Metin Çimli, Kocaeli Ticaret Odası Başkanı Hüseyin Gezer, İş İnsanları Akın Öztan ve Mustafa Arslan, Sarıkamışlar Vakfı'ndan Oktay Yallav, Mali Müşavir Kutlay Dursunoğlu, Kocaeli Spor'un önceki dönem başkanı Muharrem Çelik katılım sağladı. Nikah akdini gerçekleştiren Başkan Büyükakın, genç çifte bir ömür boyu mutluluk dileklerinde bulundu.
Valla bugün çok mutlusunuz. Bundan sonraki her gün sizleri daha da mutlu etsin inşallah.
Genç çift nikah akdinin ardından mutluluklarını taçlandırmak adına gökyüzüne güvercin uçurarak ilk danslarıyla mutluluklarını sevdikleriyle paylaştı. Genç çift T V kırk bir mikrofonlarına heyecan ve mutluluğunu dile getirdi.
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. İnşallah çok güzel bir hayat bizi bekliyor.
Evet, teşekkür ederiz. Gelen tüm dostlarımıza, misafirlerimize teşekkür ederiz. İnşallah bir ömür boyu bize mutluluk bekliyor diyelim bugünden sonra.
İş adamı Sezer Uçar'ın babası Haşmet Uçar ve eşi bu mutlu günde evlatlarının sevinçlerini T V kırk bir mikrofonlarına aktardılar.
Tabii e, çok mutlu bir e, günün içerisindeyiz. Tüm e, ailelere, ebeveynlere, çocuklarının böyle mutlu günlerini görmelerini dilerim. E, biz de tüm dostlarımızı bir arada görmekten onur ve gurur duyuyoruz.
Ben de çok heyecanlıyım, çok mutluyum, çok güzel bir duyguymuş. İnsan çok duygulanıyor, tatlı yorgunluklar. Ya çok güzel bir duyguymuş.
Gelin Ecenur Mutlu'nun anne ve babası T V kırk bir mikrofonlarına yaptıkları açıklamada bu mutluluğun herkese nasip olması temennisinde bulundu.
Valla yani o kadar karma karışık ki böyle bir duygu seli, bir duygu geçişi. Allah herkese nasip etsin. Çok güzel telaşlar, çok büyük bir mutluluk yani.
Ya çok mutluluk verici bir şey, duygu. Ya, ne bileyim, Allah herkese nasip etsin.
Düğün törenine katılan Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe ise T V kırk bir mikrofonlarına özel yaptığı açıklamasında genç çifte bir ömür boyu mutluluklar diledi.
Haşmet Bey çok eskiden beri tanıdığım, aynı zamanda hemşerim. Dolayısıyla bugün benim için daha önemli ve değerli bir gün. Belediye başkanı olarak da zaten hemen hemen her cemiyete katılırım.
Siz de takip ediyorsunuz. Ama bugün e, dediğim gibi benim için daha önemli bir gün. İnşallah gençlerimiz bir ömür boyu mutluluğa evet diyecekler biraz sonra. Biz de onlara bir ömür boyu mutluluklarını dileyeceğiz. Tekrar devam edeceğiz.
Biz de T V kırk bir ailesi olarak ECENUR Sezer Uçar çiftine bir ömür boyu mutluluklar dileriz.